Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Elazığ'dan Özel Elazığ Hayat Hastanesi'nden sesleniyoruz. Yanımızda doktorumuz Serdar Gürsul hocamız var. Önce hocamızın kendisini, daha sonra alanında uyguladığı tedavileri konuşacağız.
Ben operatör doktor Serdar Gürsul, genel cerrahi uzmanıyım. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdikten sonra İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'nde genel cerrahi ihtisasımı tamamladım. Yaklaşık on iki yıllık genel cerrahi uzmanıyım. sekiz yıldır da özellikle obezite ve metabolik cerrahi alanıyla ilgileniyorum. Son üç yılımı da Elazığ Özel Hayat Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak çalışmakta devam etmekteyim.
Hocam obezite cerrahi konusuna gelirsek, obezite cerrahi tedavisinde süreç nasıl ilerliyor? Kimlere uygulanabiliyor bu tedavi mesela?
Evet, aslında hastalarımızdan en çok gelen soru bu. E, hocam kilolarını söyleyerek ben ameliyat için uygun muyum? E, obezite cerrahisine karar verirken biz hastalarımızın kilosuna bakarak karar vermiyoruz. E, boy kilo oranı dediğimiz vücut kitle indeksi olarak adlandırdığımız bir orana göre karar veriyoruz. E, izleyicilerimiz bunu arama motorundan e, çok kolay e, kolayca öğrenebilirler. Vücut kitle indeksi hesaplama yazarlarsa e, orada e, karşılarına çıkacak e, kısıma boy ve kilolarını girerek e, vücut kitle indekslerini görebilirler. E, ya da e, çok kolay bir matematikle e, kilolarını iki kere boylarına bölmeleri gerekir. Çok basit bir örnek vereceksek yüz kilo bir hastanın iki metre olduğunu düşünelim. yüzü ikiye böleceğiz elli, bir daha ikiye böleceğiz yirmi beş. Bakın orada bir sayı çıktı. İşte bu bizim vücut kitle indeksimiz.
Endeksimiz.
Peki bu oranlar neyi ifade ediyor? Eğer bu oranınız yirmi yirmi beş arasıysa tamamen normal kilodasınız. yirmi beş otuz ise fazla kilolusunuz. otuz otuz beş arası birinci derece obezsiniz. otuz beş kırk ikinci derece obez. kırkın üzerine de üçüncü derece obez olarak adlandırıyoruz. Peki biz kimleri ameliyat ediyoruz? Vücut kitle indeksine göre ikinci derece ve obezin üstüyseniz, e, diyet egzersiz denemiş bu kilolarla başa çıkamamışsanız e, kesinlikle ameliyat düşünmeniz gerekir.
Ameliyat oluyor. Peki hocam kaç çeşit ameliyat türü var? Yani e, kaç farklı branşla ameliyat edebiliyorsunuz her hastanın için? Değişebiliyordur bu.
Evet, kesinlikle. Temelde iki çeşit ameliyatımız var. Birincisi hastanın gıda alımını kısıtlayıcı ameliyat. Yani bu ameliyat yaptığımız zaman hasta daha az gıda alıyor ve daha az kalori almış oluyor.
Hı hı.
İkincisi de hastanın aldığı gıdanın emilimini azaltmak. Yani hasta bir miktar gıda bile fazla alsa emilimini azaltarak yine kalori miktarını azaltmak. Bunlar ikiye ayrılıyor ameliyat olarak. Bir tüp mide ameliyatı dediğimiz işte o gıda kısıtlayıcı ameliyat.
Evet.
İkincisi de gastrik bypass ameliyatı dediğimiz hem gıda kısıtlayıcı hem de emilim azaltıcı ameliyat.
Birçok insan şuna da yönelebiliyor. E, spor yapıp diyet yapmayayım, daha fazla kilo alayım, mide operasyonu geçireyim. Peki siz hastalara e, ameliyat et, olmadan evvel psikolojik test yapıyor musunuz?
Evet, çok güzel bir soru gerçekten. E, çoğu hastamız biz de karşılaşıyoruz. E, hocam ben ameliyat olmam için kaç kilo gerekir, kaç kilo eksik?
Evet.
Bu kesinlikle yanlış. Mutlaka diyet ve egzersiz denememiz lazım. E, ve profesyonel bir ekip kontrolünde, bir diyetisyen, bir genel cerrah, bir dahiliye kontrolünde kilo vermesi, e, denemesi lazım hastanın. Ama başaramıyorsa da vücut kitle indeksi de az evvel size söylediğim gibi ikinci derece obez ve üstüyse de e, mutlaka ameliyat düşünmesi gerekir.
Ki sonrasında da kilo alımı olmasın. Yani daha sonra iki üç sene sonra tekrar kilo almaya da başlayabilir kendi E, nefsini eğer köreltemezse değil mi hocam?
Kesinlikle, zaten bizim ameliyatlarımız şöyle: hasta bir iki yıl içinde ideal kilosuna erişiyor. Biz hastalardan da istediklerimiz, istediğimiz bu iki yıl içindeki edindiği yaşam tarzını bir ömür boyu yaymak. Böylelikle dediğiniz gibi tekrar kilo alma olmayacak ve çok sağlıklı bir yaşama devam edecek.
Evet. Peki hocam biz e, hastanemizde obezite cerrahi ile alakalı sağlık turizmi açısından neler yapıyoruz?
E, aslında biz hastanemizde ve ilimizde çok güzel işler yapıyoruz. E, Elazığ bu konuda obezite cerrahisinde hem Türkiye'de hem de Avrupa'da ve dünyada gerçekten bir yeri var.
Evet.
Hastaların çoğu bunu biliyor zaten.
Evet.
Bizim şu an bugüne kadar yüz yetmiş tane ülke dışından gelen hastamız oldu. Ve bunlar yirmi beş ayrı ülkeden. Geçen hafta bile sadece Ukrayna'dan, Almanya'dan ve Hollanda'dan hastalarımız geldi. Biz bu konuda çok profesyoneliz. Ekibimiz bu insanları havaalanından karşılıyor hastalarımızı, misafirlerimizi. Hastanemize geliyor. Konaklamaları hastanemizde oluyor. Detaylı bir check-up yapıyoruz. Ameliyatlarını gerçekleştiriyoruz. Çoğu hastamıza Elazığ turları yapıyoruz. Elazığ'ın tarihi yerleri, Harput olsun, Sivrice olsun.
Evet.
Bu güzel yerlerini de gezdiriyoruz. Hastalarımız çok memnun ayrılıyor. Gelen hastalarımız mutlaka üç altı ay içinde bir arkadaşlarını da alarak hem onları ameliyata hem de kendileri bizler görmek için geliyorlar.
Evet, tavsiye edeyim hocam.
Bu konuda Elazığ ve hastanemiz gerçekten e, sağlık turizmi açısından obezitede e, önde gelen hastanelerden birisi.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim hocam. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Elazığ'dan, özel Elazığ Hayat Hastanesi'nden seslendik. Serdar hocamıza sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.